Kadrosunda düşünmediği oyunculardan Galatasaray para kazanmayı başardı. Cuesta'nın Galatasaray'da neredeyse toplasan üç dört maçı yok. Linç çukuruna düşmüş. Kadronda görmek istemiyorsun. Adamın ismine tahammülün yok. Ve sen bu oyuncuyu aldığın fiyata artı beş yüz bin euro kar ederek veriyorsan çok iyi iş. Galatasaray Spartak Moskova'dan o net olan bonservis rakamını altı buçuk milyon euroyu peşin aldı. Nakit. Morata altı milyon euro.
Evet.
Ee, Derrick Köhn dört buçuk milyon euro. Nelson yedi yüz elli bin euro. Cuesta sekiz buçuk milyon euro.
Evet.
otuz milyon euro para kazandı Galatasaray satışlardan. otuz milyon euro.
İnanılmaz bir para, evet. Ve bunu mesela Barış Alper'i satıp otuz milyon euro almadı.
Tabii.
İstemediği oyunculardan otuz milyon euro aldı.
Kaç oyuncudan aldı abi? beş oyuncudan otuz milyon euro kazandı Galatasaray. Kadrosunda düşünmediği beş oyuncudan. Ana planında yer almayan beş oyuncudan. O yüzden Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceksin. Burada ben açıkçası Galatasaray Transfer Komitesi'nin Sayın Başkanı iyi bir operasyon yönettiğini düşünüyorum.